Bebek'te bir kafe. Hanımefendi tanıdık.
Hadi deli oğlan, hadi benimle dolan. Hadi deli oğlan.
Hanımefendi de gülme krizinde. Niçin öyle kötü öpüştüm diye düşünüyor sanırız. Dili damağı kurudu. Sodası. Şimdi de sevgilisi. Üçüncü ve en ağır öpüşme birazdan gelecek ekrana. Ama önce Hilal Cebeci'nin abartılı oturma pozisyonundan söz edelim. Bacaklarını pergel gibi açıyor. Açtıkça açıyor.
All the boys are looking up to me.
Berbat bir pozisyon bu. Hele de bir kadına hiç yakışmıyor.